Yenilmişti ordularımız, yıkılmıştı Anadolu. Yıllarca süren savaşlarda gözyaşı dökmüştü analar. Cephelerden dönmeyen kınalı kuzularının ardından ve çocuklar babalarını sormaktan analarına kaçırır olmuştu gözlerini analar çocuklarından. Gelmiyordu cephe, cephelerden babalar, ışımıyordu çocuk yüzlerdeki gözler.
Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş.
Ve al sancak ve bu şafaklarda nazlı nazlı yüzen al sancak ve korkuyordu bu şafaklarda yüzyıllardır nazlı nazlı yüzen al sancak.
Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
Dört bir yanından memleketimin yakılıp yıkılarak, silip süpürülerek çekirge sürüleri şimdi Anadolu'daydı ve bayrak kederliydi, düşünceliydi, asıktı çehresi, çatıktı kaşları.
Çatma! Kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal.
Nasıl tutsak olurdu bu vatan? Nasıl tutsak olurdu bu gök? Nasıl tutsak olurdu bu dağ, bu taş, bu ova?
Ve tutsak edeceğini sanarak gafil, bu vatanı, bu milleti topuyla, tankıyla, tüfeğiyle, donanmasıyla geldi.
Geldikleri gibi giderler.
Ben ezelden bellidir hür yaşadım, hür yaşadım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükre.
Çelik medeniyetinin çelik ruhlu insanları çelikten silahlarıyla geldiler. Kimi yamyam, kimi undu, kimi bilmem ne bela. Çelik ruhlarıyla ve çelik bedenleriyle ölüm yağdırdılar Garp'ın afakından.
Şark'ın mazlum evladının tek silahı iman dolu göğsüydü. Yoktu başka hiçbir silahı. Doğruydu.
Garbın afakını sarmışsa Çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var.
Çelik medeniyetinin çelik ruhlu insanları çelikten silahlarıyla geldiler. Kimi yamyam, kimi yumdu, kimi bilmem ne bela. Çelik ruhlarıyla ve çelik bedenleriyle ölüm yağdırdılar garfın afakından memleketime.
Namuslu ve şerefli insanlar yaşardı bu diyarlarda. Herkes için de özgürlük, adalet, hürriyet. Şimdi ise dünyanın dört bir yanından yurdumu kuşatmaya gelmişti alçaklar.
Arkadaş, yurduma alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bayarsızca akın.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır.
Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır.
Ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum.
İtiraz etmediler. Hayatlarının baharında tomurcuk bir gül gibi düştüler toprağın kara bağrına. Kanlarıyla suladılar zafer çiçeğini, kana kana içtiler şehadet şerbetini.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı.
O zaman Akif'in yükselen sesi vatan semalarında böyle bir zamanda gürledi.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu eda fışkıracak toprağa sıksan şu eda.
Düşman çizmeleri mi çiğneyecekti bu vatanı? Namahrem eller mi dokunacaktı mabedimin göğsüne? Dinin temeli olan ezanlar susacak mıydı memleketimin göğünde?
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstüne benim inlemeli.
Ey kanıyla bu toprağı vatanlaştıran eller, ey gözlerinin ışığı, gönüllerin bağrı, tende can, tarihte şan, ezelden eroğlu erler, artık edebiyen dalgalanmalı bayrak, dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı hilal.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen Hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
İstiklal Marşımızın kabulünün yüz birinci yıl dönümü kutlama programımız burada sona ermiştir. Ee, şimdi görevli arkadaşlarımızla